Reklamlardan sonra yepyeni bir gündemle bomba gibi devam edeceğiz.
Oldu mu?
Otur şöyle otur. Önce şu soruları cevaplayacaksın.
Sorsa bu ne ya?
Psikolojik bir test gibi düşün. Soruları ben hazırladım. Al şuradan bir kalem başla. Hadi.
Çok kazık değil sorular. Yaparsın. Allah zihin açıklığı versin.
Abicim niye yapıyorsunuz bunu ya?
Sesli oku.
Bir, kalabalık bir ortamda müzik zevkinizi herkese dayatır mısınız? A. Evet, B. Hayır. Hayır tabii, ne olacak ki? İki, yemek yediğiniz bir restoranda size hizmet eden garsona emir kipiyle hitap etmek sizce doğru mu? Nasıl? Abicim sen bu adama emir kipiyle konuşmazsan bu herif seni siklemez, bir daha bakmaz masana. Köpek muamelesi çeker ya.
Ya tamam kes, devam et.
Hem bahşiş vereceğim hem paramla rezil olacağım amına koyayım. Ne bu ya? Evet. Üç. Hiyerarşik olarak altınızda çalışan birine otoritenizi hissettirmek için mobbing uygular mısınız? Ya kardeşim barda sen değil miydin? Gelizin üzerine git devam et diyen. Bir şey olmaz diyordun, iyi olur diyordun ya. Ben demedim, sen dedin.
Bir kadının hayatını kontrol etmeye kalktın. Hı? Neden taciz ediyordun onu?
Ya kardeşim taciz maciz etmiyordum ya. Hoşlanıyordum, hoşlanıyordum.
Tecavüz eder miydin?
Ne diyorsun abiciğim, ne taciz? Asla ya, manyak mıyım ben?
Neden?
Ya ne demek neden? Nasıl sorular bunlar abi?
Seninle birlikte olmak istemeyen bir kadını ikna etmek için yani sonsuza kadar devam mı edecektin? Tacizleri ne zaman duracaktı?
Ya kardeşim taciz etmiyordum diyorum sana ya. Ben kendimi durdurmaya çalıştım, defalarca durdurmaya çalıştım ya. Her gece yatarken söyledim kendime dur yapma diye, takip etme diye. Olmuyor abiciğim, olmuyor. Olmuyor, bir yerden sonra olmuyor. Sen yaşamadın mı hayatında?
Saplantı. Devam et.
Dört. Ya test ediniz, çözdük.